Kısır da mı var?
Çocuklara ziyafet.
Hayır, o kesilecek, kesilecek.
Kesilecek kesilecek, beğendiniz mi?
Aa, bu çok unlu.
Ne?
Unlu. Bir tane yapayım.
Anneannemiz çocuklara karne hediyesi olarak ziyafet yaptı. El açması börek, Gökalp'in sevdiği kısır, Deniz Alp'in istediği kek ve üstünden yemeler. Durun, tabaklara koyacağız. Evet, böreğimiz bu şekilde. Bir de börek el açması. Neli börek anneannesi bu?
Pırasalı.
Pırasalı börek.
Pek sevmem pırasayı.
Oo, sen bir ye de gör. Kısır en sevdiklerinden. En sevdiklerinden kısır. Ve oo, yavaş ye yavaş. <laughs> Ağır ye. Ağır ye. Ve kek. Ve ev yapımı
Börek.
Börek ve ev yapımı iced tea, soğuk çay. Kendimiz, kendi üretimimiz, kendimiz yaptık. Ve sağlıklı besleniyoruz. Karne hediyelerinde ziyafet var. Ziyafet. Teşekkürler. Teşekkürler anneannemiz. Anneannemiz teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
<laughs> Teşekkür ederiz anneannemiz. Şimdi afiyetle yiyeceğiz. Afiyetle. Gerçi bunlar yiyorlar ama.
Kemiriyorlar.
<laughs> Üstünden yeseler de yarasın. Sağlıklı olanlar, faydalı olanlar yarasın, olmayanlar çıksın.
Anne, bu benim olsun.
Tamam, o senin olsun. Anneanne kendi elleriyle yaptı. El açması pırasa böreği. Çok güzeldir. Hiç pırasa tadı almazsınız. Kek. Çok güzel. Ve kısır. Bayılırlar onlar.
Evet, şimdi
Çocuklar için hazır yemeğimiz işte burada.